Her şey yolunda, koşu yolunda.
Hocam burada bu konulara girmişken size şey söyleyeyim. Bu steroid vücut geliştirme için de bu bir artık olgu yani. Steroidsiz evet. yarışmacılar için konuşuyorum ve artık yarışmacıları bırakın e, yolda yürüyen insanlar ve herkes bunu merak ediyor. Vücut geliştirmedeki steroidin yeri, bir de bu normal insanların isterseniz ilk vücut geliştirmedeki yerini biraz konuşmak isterim.
Ya şimdi şöyle Hasan, eğer genç bir adamsın ve taş kaldırıyorsun, e, hatta oduncu kaldırıyorsun, yani bilek güreş yapardık, o odun kaldıranların takoz gibi kolları var, bizi yenerdi. E, Dere, Demirköy'deki demirciler.
Daha çok <laughs>
Bütün şeyde. Peki onlar niye böyle kuvvetliler diye sorunca taş ocaklarında da şeyde de vücut sürekli bu yenilme, sürekli bu hareket sonucu beyin onlara testosteron ve growth hormon salgılandırarak doğal olarak kasını büyütüyor.
büyümeler, evet.
Ve bu olay vücudun doğal büyümesi olgusu bizim işte yapıyoruz. O altı çarpı altıda da bu büyümeyi sağlayan bir sistemdi. Niye? Deadlift, squat, rowing, press, ayakta press, curl. Yaptığı zaman e, haftada üç defa o genç çocuk sürekli temiz sorduğun soru cevabı söyleyeyim.
Gene, evet.
Testosteronu en çok fışkırtan bir büyüme yapıyor. Ve böyle total bir büyüme sağlıyor. Daha sonra bu total büyüme belli yerden sonra temin anlattığım gibi on tekrarlı bir sette gelmeye başladı. Ama vücut artık bu kadar çok lifin büyümesini sağlaması için e, testosteron dışarıdan girmeye başlaması lazım. Nasıl çalışıyor bu iş dersen, kan içimizde aktif testosteron ve pasif testosteron olan var. Hücreye geliyor, onu vücut taşıdığı zaman e, proteini, insülin taşıyor proteini. O yüzden karbonhidrat çok düştüğü zaman proteini hücre içine götüremiyoruz.
İnsülin.
İnsülin gir, sokuyor hücrenin içine protein, amino asitler. Kanımızda protein yok, amino asit var. Amino asitler torba gibi hücre içinde duruyor. Fakat onun kas olabilmesi için bugünlerde meşhur aşı oldu. Ribonükleik e, messenger, messenger ribonükleik. Aşı yaptılar ya e, şeye karşı, koronaya karşı.
Koronaya karşı
İşte aynı şekilde hücre çekirdeğinden testosteron çekirdeği gidiyor ve diyor ki zardan geliyor, yakalanıyor, içeri gidiyor. Oradan hücre içine gidiyor ve oradan bir paten çıkarıyor. Bir, bir, bir desen çıkarıyor. Bizim herkesin proteini ona göre başlıyor sentezleme. Arginin bir tane, ornitin bir tane veya ona ilave eden lisin, misin bir zincir oluyor.
amino asit zinciri, evet.
Protein böyle bir zincir. Amino asitlerden zincir yapıyor. Bunun adı katabolik dönem.
Ve bunu sağlamak için aşırı günde beş defa protein alıp da o proteini eğer sen adele içine sentezleyemezsen o protein transaminaz dediğimiz bir şey oluyor. İçine amonyak çıkıyor. Geri kalanı e, yakılıyor. Ama o amonyak da bizi zehirliyor. O yüzden de aldığımız proteini sentezleyebilmek için testosteron alınıyordu. Ama testosteron alındığı zaman adele sentezleniyor. Peki şeye soralım. Buraya geldik gene eski dönemdeki bilgilere. Steroidler ikiye ayrılıyor. E, androjenler, anabolikler.
Anabolikler, evet.
Mesela bazı kızlar için kullanılan veya hormon olsun androjen ağır, şey, anabolik ağırlıklı, onlar daha çok kilo aldırmaya yönelik var. Androjen ağırlıklı. Mesela testos, testosteron yüzde yüz hem androjen, yüzde yüz hem anabolik. Ama bazı diğerleri var. Sadece e, kilo tutturuyor biliyorsunuz.
Zaten o da testosteron dönüşümlü o da hocam.
Tabii orada oksijen dönüşüm var. Bunları kullanma vücutçuların bir günü fazla aslında girdi bu şeye.
Aslında hocam sadece steroidi vücutçular değil, herkes kullanıyor ama vücut geliştirme başka bir şey.
Ha, onu diyeceğim. Bizim aldığım o dönemde ekolde şöyle bir dönem vardı. Kilo alma döneminde sıçrama dedi. altı hafta hiç kilo almıyor, biriktiriyor vücudu. üç hafta kilo alıyor.
Hmm.
Bu üç hafta kilo alma döneminde üç tane sustanon yapıyor. Ve böylelikle de o dönemde sıçrama yaptırıyorsun. Tekrar kesiyorsun altı hafta aşağı gidiyor. Mesela Dorian bunun tersini yapıyormuş. İlk mesela ara verdikten sonra uzun süre bir en ilk hafta dört tane, dört misli, üç misli, iki misli ve kama yapıyor.
Yani düşüyor, aşağı doğru düşüyor.
Ters kama. Ters piramit yapıyor. Ve böylelikle de onun ilk kullanılacağı zamanı böyle dönemde alıyor. Ama e, testosteronun bir başka özelliği var. Ona çok benzeyen kortizol hormonu var. Eğer testosteron bu düzeyde gelmezse hücre içindeki amino asitler miyostatinin etkisi gibi, benzer etki gibi bütünüyle şeye dönüşüyor. Amino asitler diyorum, proteinler amino asite dönüyor ve adele yenmeye başlıyor. O yenmesin diye buna antikatabolik diyorlar ve antikatabolik için testosteron kullanmaya devam ediyorlar.
Katabolik.
Fakat bir, bir gram kilo alamıyorlar ama var olanı korumak için yapılıyor. Oysa ki bu episodik olarak al, düzleş, git, temizle kendini e, ve hatta folikler, yumurtalıklar testosteron üretimi devam etsin ve ondan sonra tekrardan yaparsan kilo olur.
Tekrar öldürmemek için.
Ama süre, e, bu antikatabolik olarak kullanılmaması lazım.
Hocam mesela bir de steroid, şimdi kullanımda şöyle bir şey oluyor. Steroid'e başlıyor bir sporcu veya X kişi. İlk başta çok iyi verim alıyor.
Zaman geçtikçe e, aldığı verim düşmeye başlıyor. Mesela steroid ilk başta çok iyi bir etki alırken e, bir takım tabii F H, L S H gibi hormon dengelerini bozduğu için bu sefer etkiyi azalmaya başlıyor ve vücudu, vücudu zarar zarar görmek.
Ha, şu oluyor senin söylediğin. Feedback var. Eğer kanda vücudun istediği kadar e, testosterondan fazlası varsa hipotalamus, onun önündeki hipotalamustan salgılanan iki hormonumuz var. Dediği gibi L H, e, luteinizing hormon, e, stimulation hormon, iki tane hormon geliyor. Onlardan biri sperm oluşturuyor, biri ise testosteron oluşturuyor. Ama bu çok varsa vücut bir daha onu üretmiyor. Üretmediği için de onu tekrar başlatmak sorun oluyor. Oraya girmiyor. Ama ben şunu söylüyorum. Bu bizim vücutçulardan çok Amerikan futbolcularında ki kullanım miktarı çok daha yüksek. Adamlar yüz otuz kilo kondisyonlu olması için çok da kuvvetliler. Ama adam e, belli dönem sonra artık aynı yere gelemiyor. Mesela e, şeyciler, e, Amerikan güreşçileri hem çevikler hem ağırlar. Onlar da bunu kullanmaktalar ve bu yüksek dozda kullandıkları için bıraktan sonra geri dönemiyorlar ve sporculuk hayatı bitiyor.
Hocam hiç yarışmaya girmeyi düşündünüz mü? Öyle bir fikir, şeyiniz oldu mu?
Hiç olmadı. Bir, ben yüzücüyüm. Yüzücü olduğum için yüzücü olunca bacaklarım zaten ince. Hani <laughs> oradan dolayı bak buradan adaya kadar uzun süre yüzerim. Bacakları vurduğun zaman bacak adalesi sürekli erime ve dayanıklığa döndüğü için kütleleşmiyor.
E, eri, eriyor. Hocam biraz da genetik mesela. Benim bacaklarım da çok kalın değildir ama böyle zorlaya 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 zorlaya.
Sen çalıştın bombaya döndün. Anladım.
Çünkü mesela ilk adale kaybetmeye başladığımda da bacaklardan kaybetmeye başlıyorum.
Ya biz Tatarız, ata binmişik. Ata bindiğimiz üstümüz çok kuvvetli, ok atıyoruz, oradan geliyoruz.
E tabi biraz
Ama ayaklarımızı sıkıştıralım, <laughs> yeterli oluyor. Yürüyüş yapmıyoruz.
uzun yıllar
Mesela yürüyüş orduları var. Mesela antik e, o şeyde omuzunda mızrağı, elindeki şeyi e, kalkanıyla yürüyen ordular var. Onlarda bacak var. Ama başka da bizim arkadaşlar gidiyor yarışmaya. Ya hocam diyor Tayland'dan, Filipinler'den bir adamlar geliyor. Gittim şeyde de Malezya'da böyle bacaklar var.
tavuk paçası gibi böyle bir de içi içine girmiş.
Heh, neden var? Çamur tarlasında pirinç çekiyorlar olacak.
Hocam ya ya ketojenik diyet yaparak zayıflayabiliriz ama definisyon dediğimiz hatlanma
Ama adelen olmaz. Definisyon olamaz. Kesin olmaz. Olmaz. Çünkü growth hormon salgılamasını durduruyorsunuz.
mutlaka biraz karbonhidrat olması lazım.
Şöyle söyleyeyim. E, growth hormon salgılamasını durdurduğunuz için adeleniz lime lime olmuyor. İstediği kadar maratoncu koşuyor, gene adelesi lime lime değil.
Çünkü ketojenik diyette yağ çok yediğimiz için kanda yağ çok fazla oluyor, asitleri fazla oluyor.
Yağ yüksek ve o yüzden de olmuyor. Peki karbonhidratın ne şeyi var? Karbonhidrat insülin salgıladığı için kandaki proteini hücreye götüren insülin. Tramvay gibi, o kamyon gibi.
Ondan sonra eğer fazlası çıkarsa insülinin ve hücre de artık karbonhidrat alamıyorsa, proteini alamıyorsa yağ deposuna götürüyor, yağ deposunu biriktiriyor.
Götür, evet, insülin de. Hocam e, Türkiye'den hep bunu gençler, herkes merak ediyor. Neden Türkiye'de mister Olympia çıkmıyor <laughs> diyor, diyor soruyorlar. E, ben de size bu soruyu bir ileteyim. Mesela mister Olympia işte Open, artık şeye de yavaş yavaş hocam çocuklar e, çalışmalar başladı.
Çalışma gidiyor, evet.
Eskiden hiç hiçbir şey yoktu. Şimdi gene bir mister Olympia'da amatörde yarışıyorlar.
Ya ben şuradan söyleyeyim Hasan. Olimpiyaya çıkabilecek bir adam tanıyorum idi. Ama o da işte evlendi, Amerika'ya gitmedi bilmem ne. Bizim Tulu, Tuluğ Topa.
Ha.
Eğer o ne demek istiyorum? Tuluğ Topa, e, Lee Haney Olimpiya olduğu zaman o da doksan yılında Lee Haney'den daha yüksek ölçüleri var. Ama tabii ki adellenmesi, oyulması, kavrulması gerekir. O da Türkiye şartlarında olmaz. Hep büyüyelim, büyüyelim noktası var.
Biraz Tülü, de, Tülü abi de büyüyelim, evet.
Ya, o da hep büyüyelim diyor. Ahmet Hoca ona bir Polonyalı yerine gösteriyordu. Adını unuttum şimdi. Bak diyor doksan iki kilo ağırda yarış ama lime lime oluyor. Sen de bu kilo yüz on beş kilo olayım, yüz on iki olayım olma. Ama bizde mantık vardı. Amerika'dan da gelen Hamdullah Nart'la beraber çalışan Ayhan Şengüler de Tulu'ya geldiği zaman dedi ki ya ben Jeff, Jeff Daniels'la çalışıyordum Tulu. Orada onlar da öyle bir durum var ki adam yürüyor, bacağını atıyor, lime lime çıkıyor bacakları. Yürürken kolları lime lime çıkıyor. Amerika'da onun gördüğü dönemde biz büyük kilolu olmak istemiyoruz ama kilomuzun büyük göstermek istiyoruz.
He.
Türkiye'de adam yüz otuz kilo ama doksan kilo değil.
Adele doksan kilo.
He, öyle gözük.
Yani
Ve o yüzden de biz de kilo almayı adelenin böyle büyüyerek, şişerek, lime lime olarak e, gelmesi, buna zaten meşhur yazılarda yazdık. E, miyofibral büyüme, lifler büyüsün. Ama evet. Lif içinde su hücreleri çoğalınca bunlar e, su topu değil, içine glikoz giriyor, kalsiyum giriyor, hareket için lazım şey onlara.
su topu gibi.
E, e, retikulum, hücre içinde var olan e, sarkoplazmik retikulum dediğimiz suyla doluyor ve o zaman adele çok şişmiş oluyor. Temin anlattığı gibi steroidler de orada suyu çok çoğaltıyor. Ama yani o dönemde Tulu yani yapı olarak, bacaklar olarak, ölçüler olarak işten zaman olimpiya olacak standarttaydı. Aynı İranlıların şimdi olduğu gibi. Ama onun dışında Türk ırkının yapısı öyle büyük bacak, büyük kol, e, sırt var ama mesela Tulu'nun da omuzları çok büyük ama göğsü düşüktü.
Biraz da tembellik de var hocam.
Yani benzer mesela bizim Tarkan, senin arkadaşımız, o ilk ketojenik diyet yapmıştı. Çok güzel bisepsleri var, kabarık, omuzları inanılmaz, göğsü dar, sırtı dar.
Kaynaş. Göğüsü biraz e, flattı.
Evet. Ona da şey diyordu.
Kızacak mıyız hocam şimdi seyredince?
Santonya ona diyordu. Hani aslında ya önden başka adamsın, arkadan başka adamsın.
Arkadan başka.
Hocam bir ara güzeldi mesela. Serdar vardı, Tarkan vardı, işte Kaya vardı.
Evet.
İşte şimdi ismini hatırlıyorum.
Tarkan kuruyordu işte, definisyon oluyordu. Tulu büyüktü. Aslında Tarkan tarzında Tulu kurusaydı o size'larda olimpiyada yarışırdı bana göre söylediğimde.
Ta, ta, Tarkan şey Tarkan gibi olsaydı dediniz.
Evet. Yani Tarkan adalesinde olsaydı.
Yani hocam daha bizim e, mister Olympia için biraz daha zaman var herhalde.
Hayır, bizim ekolümüz artık bizden, Türkiye'den mister Olympia çıkacak bir spor yönelimi yok. Yani olmasına da lüzum yok.
Yok, evet.
Bak ben onu söylüyorum. Bizim ekolümüzde e, Steve Reeves'ler dönemi gibi olmalı ama olimpiya olacağız diye bu kadar uç bir noktaya gitmeyelim.
Evet, evet, evet.
Bu sporu herkesin yapacağı bir biçime getirelim. Ve bu anlamda herkesin çalışacağı bir olay olmalı. Yoksa olimpiya yetiştirmek yerine bizim bütün Türkiye'deki her genç ortaokuldan, liseden başlayıp sırayla deadlift, rowing, high press, bench press gibi sırayla sınıfta birbirine eşit çocuklar girip dönerek antrenman yapması. <laughs> Öyle bir kurum vardı.
Arkadaşlar e, kendinize iyi bakın. Yeni videolarla yine beraber olacağız.
Nabzım yukarıda, Fashion Sports'ta, Fashion, Fashion Sports'ta.